Bana bak kız, spora başlamamız çok iyi oldu. Bak böyle devam edersek biz bir haftada dört beş kilo veririz.
Ne dört beş kilosu on kilo veririz ya.
Ay hadi biraz yürüyelim gel. Bak böyle ritimli yürüyeceksin, tamam mı? Bazıları spor yapacağım diye çıkıyor böyle mıy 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 yavaş yavaş. Olmaz ki canım yani, biraz böyle enerjik olacaksın. Aha şöyle açma germe falan yapacaksın yani. Şöyle hareketler falan arada yapmak lazım yani. Yoksa böyle ağır ağır gezer gibi yürüyerek olmaz ki canım yani, hiç kilo veremeyiz yani. Bir de ne yapıyorlar biliyor musun? Spor yapıyorlar, sonra gidiyorlar akşama kadar yemek yiyorlar. Yani bu şekilde olur mu canım? Bu şekilde kilo verebilir misin hiç yani? Biliyor musun, yeni bir börek tarifi öğrendim. Sodayla yapıyorum, çıtır çıtır oluyor. O kadar güzel oluyor ki parmaklarını yersin. Bizim o Aysel'in yaptığı gibi değil yani. Hani geçen gün yapmıştı ya, kupkuru olmuştu, böreği yenmemişti. <laughs>
Aa, ben de denedim de yiyemedim yani. Bari dedim bir su ver, ona da geçmedi. <laughs>
Ay bir lokma aldım böyle, buramda takıldı kaldı, gitmiyor börek yani. Bu kadar yemekten bahsedince karnım acıktı. <laughs> Ay sen menemeni çok güzel yapıyordun. Bak simitçi var, gel simit alalım. Günaydın. Burada da yürüyüş yapınca çok insanın karnı acıkıyor ya. Bence çok iyi spor yaptık. Bayağı kalori yakmışızdır.
Evet, en az bir kilo vermişizdir.
İyi denk geldi simitçi, değil mi?
Evet, çok iyi yaptın ya.
Bir ara açlıktan kan şekerim düştü yani. Ay bayılacaktım simitçi geçmeseydi. Sağlıklı yaşam için spor yapmak şart yani.
Doğru söylüyorsun.
O zaman yarın sabah yine saat altı buçukta kalkıyoruz, yürüyoruz, anlaştık mı?